Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne şivandır. Şu Yemen elleri neden yamandır? Giden gelmiyor, acep nedendir? Kışlanın önünde bir sürü kazlar. Ayağım yalın ayak, yüreğim sızlar. Yemen'e gidene ağlıyor kızlar. Burası Muş'tur, havası hoştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Kışlanın önünde redif sesi var. Açın, bakın, çantasında nesi var? Bir çift kundurayla bir de fesi var. Burası Muş'tur, havası hoştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Serabın görsem de o bile hoştur. Ya Rab, rüya mıdır, bu nasıl düştür? Bir tas su bile burada aştır. Anu Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir?